Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba olsun.
Kadir var mı?
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
S L M. <laughs> Hoş geldiniz.
Kadir niye korkutuyorsun insanları?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün yine kameranın arkasında evimizin direği, kraliçem, prensesim, biricik annemiz, biricik gülümüz Narin Hanım kameranın arkasında bana eşlik edecek.
Hoş geldiniz.
Her tarif videosunda olduğu gibi yine annem benim destekçim, değil mi anne?
Aynen.
Öyle mi?
Hadi bakalım Kadir bugün bize bir tatlı yapacak.
Aynen arkadaşlar, şimdi şu saat kaç? Saat iki buçuk, üçe geliyor, işten geldim yeni. Ve tarif videosu çekeceğim size. Tatlı yapacağım bugün. Bugün ne tatlısı yapıyoruz? Bugün fakir tatlısı yapacağız. <laughs> Fakir tatlısı ama bu ekonomi durumunda fakir tatlısı değil artık.
Zengin tatlısı.
Normal bütçeye sığacak bir tatlı bu. Ee, fırınsız.
Fırınsız. Oo.
Ee, TikTok'ta gördüm. Direkt dedim bunu yapmam lazım.
Evet Kadir bu aralar TikTok'ta ne görüyorsa onu yapıyor. Allah'tan ki ben varım. TikTok'taki hiç yazmamış kremasını nasıl yapacak.
Vallahi video gördüm. Bir krema vermiş tarifini. Ben dedim tamam hazır krema falan. Bir baktım tarife. Anam. Malzemeye bak. Wow.
Malzeme var, tarif yok kremanın.
Vallahi ya.
<laughs> Allah'tan ki Allah'tan ki anam var Kadir.
Sonra işte onu araştırdık annemle, değil mi? Ee, bir tarif şeyleri göstereyim mi anacığım?
Göster.
Nelerimiz var? Şimdi göstereyim mi kamera burayı? Burada şimdi krema için tarif yani şeyleri vereyim, su tatlıları.
Kameracı geldi.
Bir yemek kaşığı tereyağımız lazım.
Hı.
üç üç yemek kaşığı nişasta.
Onu en son kullanacak. Evet.
bir litre süt.
Evet.
Bir su bardağı şeker. Bu bu arada iki yüz yirmi milim değil mi anneciğim?
Evet. Evet. Büyük bir bardak.
dört yemek kaşığı un. Ama annen şimdi bu üç yemek kaşığı, bu dört yemek kaşığı aynı.
Ee, aynı değil, nişasta kabarıktı.
Annem biraz dengesizliği tutmuş.
Nana nişasta kabarık durur Kadir.
Burada da iki tane yumurta sarısı var, görüyorsunuz hop.
Ya. Burada bir porsiyon Azat gelmiş.
Azat.
Ham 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 ham.
<laughs> Nasıl? Oraya bakıyor.
<laughs> Neyse tarife geçelim ustam.
Aynen. Bu arada e, arkadaşlar bunların hepsini hep beraber yapacağız ama yapmadan önce e, unla sütümüzü beraber karıştırıyoruz ki ki top top olmasın içinde, değil mi?
Hı. Evet. Pürüzsüz olsun diye. Ben hep öyle yapıyorum. Tarifçiler hep her şeyi bir anda dökmüşler ama e, sonra bir sürü uğraşıyorum karışıklarını düzeltmek için.
He. O zaman direkt bu unu ha direkt bunu yapak mı anne?
Aynen direkt onu yapalım.
Şöyle dökelim. Oh. Hoppa.
Kadir kırmasan sevinirim.
Yine dengesizliğim tuttu.
Kırmasanız sevinirim.
Lanet ola, lanet ola.
Nişastayı unuttunuz ustam.
Ha nişastayı mı atıyorduk biz?
Evet, hepsini unla nişastayı beraber karıştırın ki pürüzsüz olsun.
Anne. Ha bak ıslak bardağa koymuşsun, hemen anlarım.
Yo, bu nişasta yapışkan bir şeydir. Kadir.
Ha vallahi mı?
Aa, Mehlspeise. Kadir onu bilmiyorum Maissspeise'yi.
Yo. Ben nereden bileyim anne?
Sen dükkanda çalışıyorsun, nasıl bilmezsin ya.
Ha şöyle sütümüz.
Biraz süt ekliyor ustamız. Ben ocağın altını açıyorum usta sana.
Aç anneciğim.
Sütünü çünkü kaynar.
Abo çok mu oldu acaba?
Fark etmez. Heh, ustamız onu biraz daha ekleyebilirsin.
Bu arada arkadaşlar ben e, bu kremayı yapıp aslında bir gün önceden yapsanız daha iyi olur.
Fark etmiyor. Evet, çünkü pasta kremaları bir gün önceden, hani bu tür e, pasta kremaları e, bir gün dolapta dinlenince daha lezzetli oluyorlar. Ama bizim o kadar vaktimiz yok. Biz akşam bunu yemek <laughs> istiyoruz.
Aynen. Aynen. Bu arada ben bunu yapıp yani kremayı hazırlayıp buzluğa atıp e, küçük kardeşimi almaya gideceğim işte. O da bir saat tren bekleyecekmiş.
Evet.
Beklememesi için şey.
Ben de bu arada sütü tencereye alıyorum usta. Senin için iyilik yapıyorum.
Tamam anne. <laughs> Annem.
Çünkü çabuk çek de alışverişe git.
Anam sağ olsun. Anam sağ olsun. Böyle karıştırıyorum anne bunu ya, doğru mu?
Karıştır, iyi karıştır.
Ha şöyle.
Çırp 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 ustam çırp. Ha.
Ne, bana bir şapka lazım. Usta şapkası var ya. Hele ve benim gibi bir Oktay Usta lazım değil mi anne?
Ya bak ustam burada bile pürüş şey ettin. Onu oraya dökeydin tövbe billah çözemezsin oradan.
Vallahi ancak mikser işin içine katardık.
<laughs> Ya en son zaten mikserleyeceğiz ama başta da önemli. Bak hadi sana bir püf noktası göstereyim. Var ya şöyle şöyle yap, o unlar ezilsin.
Söyle anne, elim yoruldu vallahi. Anne şimdi ben bunu yaptıktan beş dakika sonra mı diyor?
Öyle yap ezilsin, ondan sonra çırp. Ha, bak o, o kadar yeter.
Görüyorsunuz bu böyle. Vallahi kaymak gibi oldu. Işığı açayım mı?
Ya aç.
Böyle kaymak gibi oldu. Bunun içine şimdi sütümüzün içine şekerimizi atıyoruz. Böyle yumurta sarılarımızı da atıyoruz. Hop. Allah! Gene aldım aldım.
Hadi bizi süt aydın.
Şunu da direkt dökeyim mi anne o un şeyini?
Onu da dök, onu iyice çırpacağız herhalde değil mi kaynayana kadar ustam?
Aynen dur. Şunu şunun içine atayım. Oo, pratikliğe gel anne.
Oo, bak nasıl güzel pürüzsüz oldu.
Arkadaşlar bunlar şimdi vallahi elimiz yorulacak. Kaynayana kadar bunu okuz gibi karıştıracağız. Okuz. Şöyle. Heh.
Başka bir şey aldın. <laughs>
Şimdi arkadaşlar bu böyle e, sert olmaya başladığında altı full'daydı, şimdi orta kıskaçtaki şey getirdik değil mi anne?
Evet, bir de bakın her şey aynı anda dökmemenin avantajı.
Şu yapışmasın.
Bakın nasıl pürüzsüz bir krema oldu.
Oo. Bir de durmadan karıştırmanız lazım yoksa hemen dibi tutuyor.
Evet, karıştıracaksınız.
Çok püf noktalardan birisi.
Kısık ateşte kaynaması lazım.
Vallahi size pratik tarif vereyim dedim de elim koptu.
<laughs> O kadar da pratik değilmiş ustam.
Vallahi ya.
Ya bu krema aslında bir sürü kaynatacaksın edeceksin. Ben hazır kullanmayı yap, hemen yapıyorum. Mascarpone, Schlagsahne. Aa, güzel oluyor ama tadı çok güzel.
Elimiz koptu koptu.
İyice kaynadıktan sonra tereyağını atacak ustam içine herhalde.
Oo, vallahi güzel oldu. Bu iyice kaynadı. Görüyorsun bak. Blup blup.
Pürüzsüz bir hal aldı.
Blup blup yapıyor. Bu kadar da tereyağımız var işte. Bir yemek kaşığı civarı. Biraz fazla herhalde. Hop içine attı. Şimdi bunun erimesini bekliyoruz. Şu böyle karıştıracağız yine durmadan. Kolumuz kopana kadar. Bu arada arkadaşlar ee, bu şu makineyi göstereyim anne.
Vırt, el vırtı.
Anne el vırtı. O sizde yoksa yani onu biz kullanmayacağız şimdi çünkü her evde olmadığı için. Direkt elle.
Gerek yok.
Aynen o sütle onu o püf noktasını yaparsan sütün onun nişastayı zaten böyle pürüzsüz hale geliyor. Bunu hep biz böyle elle çırpa çırpa dümdüz oldu böyle vallahi.
Aynen. Yoksa her şey aynı anda dökersek ustam o zaman açamayız düğmeleri, <laughs> düğümleri.
İşimiz yaş. He. Şu an arkadaşlar bizim bu şimdi çırptığımız, pişirdiğimiz krema hazır. Her şeyini attık, bir şlaksahne kaldı. Onu da en sona soğuduğunda atacağız. Bunu şimdi böyle balkona, bunu buzluğa koyacak mıydık anne?
İyice balkona buz gibi zaten.
Aynen, dışarıda hava soğuk olduğu için balkona atacağız bunu. İşte ben de o sırada kardeşimi alıp geliyorum, sonra görüşürüz.
Bu arada iki saattir yatıyor.
Ya arkadaşlar he, saat şu an beş oldu. Ee, Sara'yı almaya gidip gelecektim. E, gittim geldim. Dedi ki uzun çalışıyorum, sen geri eve git dedi. Geri eve gittim. <laughs> İşte o zaman dolayı kardeşim şeyimiz de zaten soğudu. Soğumaya devam ediyor. Dediğimiz gibi bir gün beklersiniz daha iyi olur. O şey olana kadar çikolata sosumuzu da hazırlıyor şimdi. Burada iki yüz elli milim ha üç yüz elli milim e, sütümüz var.
üç yüz elli.
Bir de böyle bir paket çikolata sosumuz var. Şimdi sütümüzü döktük. Şunu da dökelim böyle. Hepsini mi?
Ee, hepsi anca.
Çok olmaz mı?
No no.
Allah.
Kadir siz bol çikolatalı sos seversiniz.
Bu ne biçim pratik tarifse. Kahretsin.
<laughs> Ben sana diyorum o TikTok hatalarına güvenme diye yalan atıyorlar.
Vay anasını, aynı hataya düşüyoruz ya. <laughs> Bu arada şey diyorlar ya yani, fakir tatlısı değil mi bunun adı?
Öyle. Ben neresi farklıysa ben de anlamadım.
Vallahi.
<laughs> Acayip zengin bence.
Yani fakirlerin zamanı bol mu demek istiyorlar, anlamadım ki.
Ben de anlamadım. Bunlar çikolata sos ayrı bir para.
Şöyle var.
Bir sürü her şey ayrı.
Vallahi bir sürü malzeme attı. Bu ne biçim tatlı? İki malzemeden oluşur.
Ne bileyim.
Neyse bu karış, bu kaynayana kadar bunu da karıştırıyoruz değil mi anne?
Aynen kaynayana için dibini tutar.
Sonra bunu da soğumaya bırakıp direkt şey kek yapmaya geçeriz pastayı.
Ustam ben sana...
Böyle burada bir yemek kaşığı kahve alıyoruz. Bu arada ben o tarifin yorumlarını okudum anne, Türk kahvesi olmuyormuş. Nescafe'de Nescafe.
E, Türk kahvesi nasıl olsun Kadir? Çok acıdır o.
Ne bileyim sormuşlar.
<laughs> Onu da ben hiç görmedim bugüne kadar Türk kahvesine bir şey bandırıp yaptıklarını.
<laughs> Yani sormuşlar sormuş. İşte ne bileyim soranlar var yani.
Demek ki Kadir bizden cahilleri de varmış ya.
Böyle yarım bardak. Yarım bardaktan biraz fazla şey koyduk.
He, yeter. Kahve.
Acı olmaz değil mi anne bu?
Ustacığım suyunuzu soğuk mu, sıcak mı, ılık mı?
Ha suyu vallahi çeşmenin ne kadar nasıl akıttıysa. Yani soğuk su. Bu arada kremamız da işte bu şekilde büründü. Aynı puding yapmışız resmen ha.
İşte puding oluyor işte.
Bu arada içine, bunun içine e, vanilya şekeri atmayı unuttuk. O yüzden böyle vanilya ekstraktından bir iki damla damlatacağım. Tadı için. Şöyle.
Yani şimdi de katabilirler vanilya şekeri, bir şey olmaz.
Ha, aynen. Ha, biz buna kattık.
Eriyor zaten.
Bu arada şu Schlagsahne'nin Türkçesini hep unutuyorum.
Sıvı krema.
Sıvı kremayı böyle üç aşamada dökeceğiz değil mi anne?
Hı hı.
Ha. Böyle biraz bir dökelim.
Pamuk şeker.
Ve şu kremamızın güzelliğine bak. Annemin şu etrafı temiz çünkü her yine şey yaptım. Bu arada ben bu mutfakta zaten bir gün temiz
Hadi bana çubuk içecek ver.
çubuklu iç.
İstiyorum.
Çubuk içecek.
Tamam <laughs> tamam vereyim gel. Gel koş. Dur kam şu kremayı göstereyim abi verecek sana. Şöyle görüyorsunuz. Vallahi kaymak gibi yapmışız ha anne.
Evet, güzel oldu.
Hmm. Çikolatamız da bu arada göstereyim şöyle.
Bu kremayı da her pastaya kullanabilirler.
Burada.
Onu da söyle Kadir'ciğim.
Soğutmaya bekliyoruz bunu. Soğusun çünkü cıcacık.
Biraz
Evet şu an yani şimdi dizmeye başlıyoruz. Böyle kurabiyelerimizi böyle
Şimdi Kadir bize pasta yapıyor.
Hadi oraya.
hop bir.
Hadi
Önüne arkana batırıyoruz.
Hadi.
Sonra böyle efendim.
Hey.
Hadi.
Hey.
Hadi.
Efendim abi de.
Abi. Ich hole, ich hole.
Ne?
Ne diyor? <laughs>
Ich hole kıyamet oluyor.
Ha krema soğuyor, krema soğuyor abi, dur bize bir pasta yapıyor.
Ha. Abi sen çok lekka pasta yapıyor. Sen doğum günü pastası yapıyor.
Kadir benim anlamadım, o kadın batırıyor, onun kurabiyesi birden siyah oluyor. Bizimki ne olmadı?
O demek o kadar bir kahve koymuş ki. Ya da on iki bence biraz zaten şey.
Bence onunki Vollkorn'du. Hani e, buğdaylı zaten.
Aynen. Olabilir. Abi bunu da böyle yanlamasına mı indireyim?
He öyle, nasıl sığıyorsa öyle koy.
Bu arada şimdi ilk taşımızı dizdik. Sonra üstüne ilk <laughs> evet, başlangıcı yaptık böyle sonra.
Temel attım yani. Ha, çok merak ediyorum Kadir, dök gitsin üstüne.
Şöyle bu bir.
Bol bol dökeceğim mi?
He de buna çok sığmıyor işte.
Direkt döksen daha pratik olur.
Yok hani ben böyle aşkla yapıyorum.
Okey, istiyorsan çomcuk verim Kadir.
Yok böyle aşkla yapıyorum ben. Ha.
Kremayla aşk.
Biraz daha koyayım yeter. Şimdi bunu bir, bir...
Bence az mı?
Az mı?
Yok.
Anne bak sen yine herhalde aç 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 videoya katıldın yine.
Kenarlarını.
Sen yine bu videoya aç aç katıldın. Fark etmedin değil.
Heh, aa, şimdi oldu herhalde Kadir.
Ha. Böyle sonra fazla bastırmıyoruz yoksa açık yapıyoruz.
Kurabiyeleri yakar, ezersin.
Şimdi ilk etajımız çok şükür tamamladık görüyorsunuz. Bu arada bu tarafı böyle düz yapmıştık. Geri aynı öyle devam edeceğim. Kesmekte daha iyi dursun diye. Oradan direkt ikinci katımıza başlayalım.
Hı.
Şöyle.
Kadir senin kurabiyeleri bir Azat senin kurabiyelerinden çalıyor.
Benim kurabiyelerim.
Hey!
Kellogg's, aa, şu şeylerden.
Şunlardan.
Ha hiç görmedim.
Sen uyuyordun. Dökerken dağıtarak dök.
Dediğine geldik.
Tamam. Biraz daha dök. Öbürü de üstüne. Yeter.
Hoppa. Hop biraz daha.
Hadi hadi sıyır.
Hmm. Küçüğü yok muymuş bunun?
Bunun küçüğü var da düz.
Ha o düz yok hiç.
Şundan yap. Turuncuyla da güzel olur.
İkinci katımız da şimdi böyle tamamlandı görüyorsunuz.
Ne istiyor?
Ha dur kamera şuradan böyle tamamladık.
Ha, çikolata soğuyor.
Şu an üçüncü katımıza geçiyoruz ve son katımız.
Dur bakalım tencerede. Ha burada bak. Yok.
Bu ara üçüncü ve son katımız da böyle hazır.
Ne güzel dizdin Kadir ya.
Ve bu, bunun hepsini mi döküyor şimdi?
Hepsini dök gitsin zaten, az ki ancak yeter.
Az mı?
He, öyle görünüyor da tüm kapatmam lazım. O sıcak da bir kontrol edeyim hani soğumuş mu? Şimdi sıcak dökersek erir.
Aynen.
Azat şeyi götürmüş.
Şu an çikolatamız da hazır, pastamız da hazır. Çikolata şimdi bunun üstüne böyle yavaşça dökeceğiz. İnşallah çikolata az olmaz.
Bir olmaz.
Azat yemiş hepsini, ağzı burnu.
Kadir az olursa da rengarenk olur, zebralı.
Canımız sağ olsun o zaman da.
He. Her şey suyun içine iyice.
Soruma cevap verir misin canım?
Şey nerede anlatayım bir şey?
Ne istiyorsun? Aa! Korktum ya.
Azad'a ne olmuş? Azat!
Bakayım. Oh my god. Canavar olmuş bu. Sarı kuş banyoya.
Şöyle şimdi yeni şey aldım. Bu tavamızı bir sıyıralım ki bu çikolatalar boşuna gitmesin.
Güzel ya. Onun küçüğü de vardı oğlum. En büyük, en tehlikelisini almış. O hiç iyi sıyırmaz.
Bal gibi sıyırıyor vallahi.
Vallahi.
Ya anne, malzemeye değil de yeteneğe bakıyor bu işte.
Ben şu küçüğünü alayım.
Narin Hanım.
Kadir bu bayıkla yapsaydın Kadir bu bayık.
Narin Hanım.
Iiii, bu Van Gölü canavarı.
Bazı yerleri beyaz da.
Bir şey söyle.
Şöyle evet arkadaşlar, şimdi tatlımız hazır bir şekilde.
Evet.
Şimdi biz e, annemlerle alışverişe gideceğiz. Bunu bu arada şey folyo kaplayıp buzdolabına atacağız.
Evet duracak.
Aynen duracak ve geldiğimizde tadımlığını yapacağız inşallah.
Yani bir gün durursa çok çok güzel olur.
Alışverişten.
Biliyorsunuz bu tür tatlılar.
Aynen. Bekleyince daha güzel oluyorlar.
Aynen.
Şöyle mi sarayım direkt?
Öyle sar gitsin. Yeter o. Öyle yani şeysi yetiyor.
Aynen.
Şu küçük dolaba koyalım. Orada çocuklar açmaz onu.
Çocuk dediğim bir tek Azat var anne.
İşsimişiz, unutmamak lazım.
Ha. Öyle diyoruz.
Dakika başı buzdolap kurdu.
Hop.
Ondan sonra sallayacaklar Kadir.
Bir daha mı?
Senin pastanı mahvedecekler.
Ve pastamız bu şekilde dolaba gidiyor arkadaşlar. O zaman biz alışverişe gidelim, gelelim, görüşelim.
Açık değilmiş.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz saat şu an gece on ikiye geliyor. Ve ben yine eve geldim, arkadaşların yanındayım. Normalde bunu ertesi güne bekletseniz daha iyi olur, daha iyi yumuşar ve şu an bilmiyorum yumuşamadı mı, yumuşamadı mı. Ama malum e, videonun biraz acelesi var.
Yani tiramisu gibi bir gece dolapta durması lazım aşağıdan.
Şu aşağıdan da göstereyim. Oo, nasıl dizmişim ama.
Aa, piramit gibi dizmişsin Kadir.
Ama akıllardaki tek soru biz bunu buradan nasıl çıkaracağız?
Cana balık yaptım ya.
Dur.
Heh, şimdi ben şey kamerayı şeye veriyorum. Ay bak çekeceksin kendine. Wow. Kesme şekli nasıl?
Kaymak gibi de gidiyor da.
Hemen silelim. Hemen silelim yoksa.
Ha. Evet arkadaşlar, bu annelerinize güvenin.
Aa, ama bence çıkar sanki ya. Yeter.
İnşallah çıkar, çıkmazsa kaç.
Yeterince çıkmasa kaşıkla dalarız.
Çünkü o video yapan kişi bu böyle şeyde yapmamış, tepside. Kaplı bir şeyde yapmış.
Kalıpta yapmış kızlar, çerçevede.
Kalıpta. İki çok büyük.
Vallahi.
Sonra yemeyiz, telef oluyor. Komşuya da götürürüz.
He, komşuya da götür de bu sabah geç, geçti garip saat.
Ya bu saat geçince yarın götürürüz.
Yarın götür. Bir çikolatan tadına bakın.
Ha. Nasıl?
Hmm.
Vallahi bu da bir sanat eseri gibi kestim vallahi.
Bayağı bir soğumuş Kadir. Temizle sonra geri çıkarmış gibi gösteriyor.
Şuradan böyle gireyim mi anne?
Gir bir bakalım nereye gideceksin.
Ondan kaldır, öbür elindekiyle de al.
Şöyle.
Bilmiyorum ki.
Dur.
Bunu şimdi buradan versin. O bir tanesini unutacağız artık. Ha, çıkarttın yine de.
Anne sen oğlunu ne sandın gülüm?
Aa, vallahi güzel çıktı ama bir tane tam güzel ortadan çıkar, onu sunum yapalım.
Oo, ne, ama ne dizmişsin ya. Ama ne dizmişsin, bu ne?
Acayip güzel tadı Kadir çıkardı. Kenan da az tabii temizledik.
Bak bak nasıl çıkardım bakın.
<laughs>
Bir de ağlayan pasta gibi süzüldü böyle.
Evet. Şöyle tam detayını da göstereyim. Ama tadı var ya, ben normalde püskütlü pastaları hiç sevmem.
Bakın. Mü. Ben direkt deneyeyim.
Bunun tadı muhteşem olmuş. Ben hemen Kadir Usta yaptı.
Çünkü kim yaptı? Annem yaptı. Annem.
Ama Kadir saat geç olmuş da bu şimdi kahvesiz gitmez ya. Ben bir kahve yapayım kendime.
Vay, şunun bir dilimine bak anne.
<gasps> Kadir Kadir nasıl yapıyorlar?
Bismillah.
Gel seni öyle çekeceğim. Böyle lop lop kaşık alıp yiyorlar Kadir, öyle yiyeceksin. Getir. Getir getir gel.
Hmm. Evet, böylelikle bir tarifimiz e, ha, böylelikle bir tarifimiz de yine tuttu, tutturduk bu sefer yine.
Şöyle gelsene, ışık vuruyor, acayip şey oluyor.
Çünkü geçen ben bir TikTok video çekmiştim, iki tarif çektim, ikisi tutmadı, videoyu direkt sildim, hiç yüklemedim.
Aa, ben yoktum kesin, ondan tutmamıştır.
He, orada sen yoktun, Simi'yle çekmiştik.
<laughs>
Hiçbir şey tutmamış ama çok şükür bu.
Evet. Güzel.
Vallahi gayet tadı da yerinde.
Yani misafir pastası olur.
on numara beş yıldız. Aynen olur, hem pratik demeyelim de fırınsız ama.
Pratik değil. Evet, Fransız. Pratik değil.
Fırınsız.
Ee, çünkü yani kremayı bir gün önceden yapacağım.
Pratik biraz uğraştırıyor. Kreması çok uğraştırıyor. Yoksa pratik tabii ki de.
Biz tabii bir gün önceden yapmadık.
He. Yarın komşuya da götürek, yoksa biz bitiremeyiz çünkü.
Yo, çok güzel. Ee, Mirella'ya vererek de. Şimdi valla bilsem yatmamışım, gönderirim.
He. He işte onu ben de bilmiyorum işte. <laughs> He sen bir yaz da.
Yazayım mı Mirella ne yapıyor?
Ben de videom videom bitirişini bitireyim burada.
Dur yazayım mı?
Anne sen yine çok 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 kalp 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 kalp.
Ha, tamam.
Teşekkür ederim benim gülüm.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Beni yine kamera arkasında desteklediğin için. <laughs> Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar.
Rica ederim Kadir'ciğim.
Eğer beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıda Instagram linkim var. Oradan takip ederseniz eyvallah, eyvallah, eyvallah diyorum.
Eyvallah.
O zaman hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Umarım diğer videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Bye bye.